Evet arkadaşlar, Acilder olarak Bartın, Sinop, Kastamonu sel felaketinden etkilenen Karadeniz bölgesine yardım götüreceğiz. Yardım malzemelerimizi hazırladık. Bu gece yola çıkacağız inşallah. Yardım malzemelerini kısaca açıklamak gerekirse bebek bezi, süt, biberon, yastık, yorgan, kıyafet, ayakkabı, çocuk malzemeleri, çocuk bakım ürünleri, bir insanın besinini karşılayacak ürünler, her türlü ürün koymaya çalıştık. Bu gece yola çıkacağız inşallah. Yarın yerine ulaştıracağız. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine kar oldu, yine kar oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır? Hey dost, yol mu dayanır? Gönül gönüle deyince yol mu dayanır? Hey dost, yol mu dayanır? Arif olan söylemişti, bu yol çetindir, bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır? Ey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır? Ey dost, yol mu dayanır?
Evet, Acilder olarak, Acilyardımgönüllüleriderneği olarak şimdi Abana'ya geldik. Abana, Bozkurt asıl sel felaketinden etkilenen Bozkurt bölgesine yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Oraya araçla devam edemeyeceğimiz için Abana'ya geldik. Zaten yardımlar da burada toplanıyor. Sel felaketinden etkilenmiş kişiler de buraya alınmış. Biz burada yardımları teslim edip Bozkurt'a doğru yürüyerek geçeceğiz inşallah.
Zaman sevdamıza gebe, asla bükülme, asla bükülme. Elbet bu yol düze çıkar, sakın dökülme, sakın dökülme. Dönüp Hakk'a yürü.
Acilder, Acilyardımgönüllüleriderneği olarak Kastamonu Bozkurt sel felaketi bölgesindeyiz. Buraya aracımızla yardım getirdik. Çocuk bezi, çocuk maması, süt, kıyafet, ayakkabı, yastık, yorgan, battaniye. Elimizden geldiğince bağışçılarımızın gönderdiği şekilde buraya ulaştırmaya çalıştık. Burada yetkilileri teslim ettik. Şu anda bölgeyi geziyoruz. Yaşanan sel felaketini gözlemliyoruz, sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Rahmetli olan, belki cesedine daha ulaşamamış kişilere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah geride kalan ailelerine sabırlar versin inşallah. Bu sel felaketini de bir an önce hep birlikte güçlü bir Türkiye olarak kol kola vererek bunun da üstesinden geliriz inşallah.